Sabırla, mücadeleyle armamızdan kaynaklanmış ve sporun artık bundan sonra hedefi hemen her sene hedefliyorsanız bu başarının da devamlılığını yakalamanız lazım. Atatürk'lü armayı ülkemize yakışır bir biçimde. Başkanımızın da ifade ettiği gibi yabancı oyuncularımızdan 5 ya da 6 tanesi sözleşmeleri sona eren ya da takımdan ayrılmak isteyen arkadaşlarımızla doğal olarak yollarımız ayrılacak. Sanki hemen her dönemde Samsunspor'da transfer olacakmış gibi bir ya da iki kadro derinliğinde oyuncu havuzumuz var. Bu tamamen oyuncu havuzunu hocamızın oyun planı, bizim yönetim olarak hocamızdan talep ettiğimiz oyun planı çerçevesinde hedef, önümüze koyduğumuz hedef doğrultusunda oyuncu tercihleri ve seçimleri oluyor. Bunlardan alternatifli oyuncu havuzu oluşturulmuş durumda. Bunlara karar verdiğimiz noktada başkanımız ve Fuat Çapa bu görüşmeleri bizzat kendileri yürütüyorlar. Son final görüşmesi zaten maddi yönden tamamen başkanımızın uhdesinde. Bildiğiniz üzere bir transferimiz netleşti. Thomasson'un transferine. Resmi bir açıklama olmadı ama başkanımız da dillendirdi. Bizzat basında da yer aldığı için ifade ediyorum. Bundan sonra da hedefimiz şu, şunu net söyleyebilirim. 3 Temmuz'da takım toplanacak. Dolayısıyla 3 Temmuz'a kadar oyuncularımız hem fiziksel hem mental olarak dinlenmiş olacaklar. Ama 3 Temmuz'a kadar biz de yoğun bir çalışma temposuyla inşallah transferlerimizin tamamını ilk kamp dönemimize yetiştirmek istiyoruz. Çünkü ilk kamp dönemi son derece önemli. Geçtiğimiz yılda bunu gördük. Kayseri'de çok güzel iki kamp dönemi yaptık ve lige zımba gibi girmiştik. Onun için inanıyoruz ki ilk kamp döneminde ne kadar oyuncu topluluğu birbirleriyle oynarsa ve alışkanlık haline gelirse o kadar sezon içinde rahat edeceğiz. Burada bu sene şöyle bir dezavantajımız da olacağı gerçek. UEFA Kupası'nda da mücadele edip ya da aksi durumda Allah korusun Konferans Ligi'nde doğrudan gruplara kalacağımız için geniş bir kadromuzun olması gerektiği ortada. Hem Türkiye Ziraat Türkiye Kupası'nda hem ligde hem de Avrupa'da mücadele edeceğimiz için en az 26-27 kişilik bir kadromuzun olması ve kadro derinliğinin olması gerekiyor. Bunun için de planlarımızı o doğrultuda yaptık. Tabii böyle de olunca muhtemel ki 11-12 tane oyuncu yerli yabancı kadromuza katılacak gözüküyor. Öyle de oyuncuların kaynaşması için de süreyi ne kadar iyi kullanabilirsek taktik, teknik ve mental açısından lige ve diğer maçlara moralli ve hazır bir vaziyette başlamış olacağız. Bunun da farkındayız. Onun için hiç ara vermeden başkanımız yoğun temposu olmasına rağmen gündüz kendi işleriyle meşgul olurken gece sabahlara kadar belki Fuat hocamızla ve hocamızla, futbol direktörümüzle, teknik direktörümüzle transfer çalışmalarını yürütüyor.